Stadyuma hoş geldiniz. Mutlu akşamlar değerli izleyiciler. Dün başlamıştı bildiğiniz gibi Beşiktaş'ın galibiyetiyle sonuçlanan maçla otuzuncu hafta heyecanı ve bugün dört karşılaşmayı geride bıraktık. İlk üç maçta ev sahibi takımlar hanelerini üçer puan yazdırdılar. Sivasspor, Rizespor ve Alanyaspor ve günün deplasmanda kazanan tek takımı Galatasaray oldu. üç sıfırlık sonuçla ve üç puanla dönüyor Sarı Kırmızılılar Kayseri'den. Onyekuru'nun attığı iki gol var. Açılışı da Falcao yaptı. Çok klas bir gol kaydetti ve bu akşam puanını altmış bire çıkardı. Lider Beşiktaş'ın ardından Galatasaray'da kazandı şampiyonluk yarışında. Bu karşılaşmanın özet görüntülerini, günün diğer maçları her zamanki gibi stadyumda olacak ve maç sonu açıklamaları ile birlikte basın toplantılarını ekranlarınıza getireceğiz. Tüm pozisyonları da özetin içerisinde ne var ne yok yorumcularımız Ayhan Akman ve Tümer Metin'le birlikte değerlendireceğiz. Hoş geldiniz diyelim yorumcularımıza.
Hoş bulduk.
kırk dört Falcao, seksen bir Onyekuru, seksen dokuz Onyekuru. üç tane birbirinden güzel golle Galatasaray galibiyete uzanırken gecenin manşeti en iyi beş oyuncusu. Bununla birlikte şampiyonluk yarışında favoriniz kim? Hangi takım? Bize sosyal medya üzerinden yazabilirsiniz. Bu akşam Twitter'da etiketimiz T R T Stadyum. Bunun dışında Instagram ve Vole'den de hesaplarımızı takip ederek mesajlarınızı yazabilirsiniz bize. Buyurun manşetleri alalım. Ayhan Akman.
Tarih tekerrür etti diyorum. Yani lig tarihinde e, Kayserispor deplasmanında Galatasaray hiç kaybetmemiş.
Evet.
Bu akşam da e, bir üç puanla gene dönüyor Galatasaray. Tarih tekerrür etti.
Tümer Metin.
Ee, güzel istatistik, bilmiyordum bunu. Eğer öyleyse ben de paylaşayım manşeti. Ee, çünkü üzerine bir şey söylemek ee, bu maçı da izlemişken çok böyle manşetlik bir şey çıkmayacağı için güzel manşet olduğunu düşünüyorum. Hiç kaybetmemiş mi Galatasaray Kayseri'de?
Yok. Yok.
Çok iyi.
Kaybetmedi, evet. Sizin manşetiniz yok.
Tarih tekerrür etti. Yo, paylaşıyorum manşeti.
Ha, aynı manşeti. Aynı, peki.
Paylaşıyorum. E, üzerine bir şey söylemek yersiniz. Eğer böyle bir istatistik varsa bilmiyordum onu. Ama hiç kaybetmemişken tarih tekerrürden ibaret, güzel. E, Galatasaray devam alt manşet olabilir. Açarız orasını da.
Peki. Bugün çift forvetle sahaya çıkan Muhammed'i, Mustafa Muhammed'i ve Falcao'yu beraber oynatan e, Fatih Terim planlarını e, başarılı bir şekilde uyguladı diyebilir miyiz? Skordan bağımsız olarak bu yorumu, e, bu soruyu sorarak size başlangıcı yapıyorum.
Yani çok mutlu olduğunu düşünmüyorum ben hocanın hani dört üç bir iki sisteminden. Zaman zaman bölüm bölüm evet Galatasaray iyi oynadı ama e, Galatasaray ne zaman Fatih Hoca altmış sekizden sonra dokunduktan sonra yani normal Mustafa Muhammed'i aldı, dört üç üçe döndü.
Mustafa Muhammed'i aldı.
Hatta Feghouli'yi aldı oyuna, orta sahanın ortasına.
E, Emre Kılınç, Feghouli, Taylan yaptı orta saha üçlü, üçlüsünü. Onyekuru, Falcao da Kerem'le de beraber iki tane kanat oyuncusunu içeri aldı. E, de, devre arası konuşmasında da konuşmuştuk. Onyekuru ve Kerem hamlesini e, beklediğimiz, yani iki kanat oyuncusunu oyuna bir e, sokmayı düşüncesi zaten vardı. Maçta bir sıfır olunca öyle dakikada dokundu ki hoca altmış sekizinci dakikada artık rakip de e, riskleri almak zorundaydı. O da hoca e, dört dört ikiye döndü. Lucassen'i aldı. İlhan'la beraber dört dört ikiye döndü. O yüzden de artık e, Galatasaray adına o çıkışlarda sürekli o kontra fırsatları olduğu için hoca çok doğru bir hamleyle Onyekuru ve e, Kerem hamlesiyle beraber o çıkışlarda golü de nitekim buldu. E, Feghouli'nin muhteşem bir asistini söylemek lazım.
Evet.
Geniş alanda yakaladı.
yüzüncü lig maçına çıktı bugün. Bildiğiniz gibi uzun bir sürede sakatlığı nedeniyle oynamıyordu. Son Ankaragücü ve Sivas maçlarının son bölümlerinde az süre almıştı. Bugün son yirmi bir dakika içerisinde sahada olduğunu gördük uzatmalarla beraber ve nefis bir asist yaptı.
Evet.
yüzüncü lig maçına yakışır bir asist oldu.
Aynen öyle. Ona da hayırlı olsun tabii ki. Feghouli'yle de çalışma fırsatı da buldum hakikaten. Yani ligin bence en kaliteli e, ayaklarından bir tanesi. Futbol görüşü, tekniği, kalitesi, işte şutu var, ortası var, oyun görüşü var. Yani sahanın her bölümünde oynayabilen bir yeteneği de var. Bu arada Abdurrahim abi.
Önemli şeyler var. Belhanda'nın gönderilmesi var. Bütün kamuoyu merak ediyor. Başkanım.
Evet, Sayın Abdurrahim Albayrak, Sayın Yusuf Günay beraber çıktılar ama bir açıklama yapmadılar. Kameraman arkadaşımız takip edecektir herhalde. Biz devam edelim, buyurun.
Yani Galatasaray özetinde senin sorduğun soruyla devam edeyim. Yani hani dört üç bir iki e, alışkın olmadığı bir sistemle e, oyuna başladı Galatasaray ama hani e, yeterince pozisyon buldu mu, istediği kadar pozisyon buldu mu çok fazla pozisyon üretemedi. E, genelinde kısır bir, e, bir maç seyrettiğimizi söyleyebilirim ama ne zaman Galatasaray e, golü bulduktan sonra, rakip de biraz üzerine gelmeye başladıktan sonra ikinci yarı hamlelerle beraber, hocanın hamleleriyle beraber geniş alanda hem Onyekuru'nun hem Kerem'in hem de orta sahada bir maestro tabii oyuna giriyor. Feghouli gibi bir e, oyuncu. Onun da katkılarıyla beraber Galatasaray rahatlıkla üç puan aldı.
Kayserispor evinde beş maçtır kaybetmeyen, son iki maçını da kazanan, yani düşman.